Kırklareli'nden gelen 2022 Xmax ön orijinal soketli Amerikan parkımız. Telefon tutucumuz. Yine orijinal soketli uçak kanadı stop çakarımız. Power led reflektörümüz. Frene bir basalım. Bırakalım freni. Bırak abi. Sinyal verelim. Tamamen orijinal soketli ürünler. Sağ sinyal. Şimdi de dörtlümüzü açalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Motosikletimiz henüz 946 kilometrede.